Bir diğer olmazsa olmaz temel şart, tesis edilmesi için milli görüşçüler olarak canla başla çalışmamız gereken temel şart, bütün insanlık için izzet ve saygınlık şartıdır. On binlerce Müslüman, mülteciler Avrupa'da sınır kapılarında tartaklanıyor, yerlerde sürükleniyor. İşte Macaristan sınırında, Sırbistan sınırında Müslüman kardeşlerimizin yaşadığı dramı hepiniz televizyonlarda gördünüz. Ne acıdır ki onlarca, yüzlerce Müslüman kardeşimiz Avrupa ülkelerinden oturum izni alabilmek için dinini değiştirmeye zorlanıyor, İslam dininden vazgeçmeye zorlanıyor. Ne acıdır ki az sayıda da olsa bir kısmının ülkelerindeki savaştan, ölümden kurtulabilmek için bu teklifi kabul ettiklerini duyuyoruz. Cenab-ı Allah muhafaza buyursun. Ve yine ne acıdır ki Irak ve Suriye'deki savaştan, yokluktan, ateş çemberinden kaçan Müslüman hanımların hayatta kalabilmek için mecburen Türkiye'de ve Avrupa'da fuhuş batağına sürüklendiklerini duyuyoruz. Bunlar İslam alemi için, biz milli görüşçüler için, hele hele 6 asır bütün dünyaya hak ve adalet temin etmiş olan bir ecdadın torunları olan milletimiz için ne büyük bir zillettir, ne büyük bir acıdır, ne büyük bir felakettir. Nerede kaldı izzet ve saygınlık, nerede kaldı şeref ve onur, nerede kaldı haysiyet? Uzun lafın kısası muhterem kardeşlerim, dünyayı ve özellikle İslam alemini bugünkü haline getiren batılı devletlerin yaptıkları ekonomik, siyasi ve askeri operasyonlardır, hamlelerdir ve sömürüdür. Yüzyıllardan beri sürdürmüş oldukları sömürüdür ve zulümdür. Aynı güçler, yani dünyada saydığımız bu sömürünün, bu savaşların, bu adaletsizliğin, bugün yaşadığımız bu mülteci krizinin müsebbibi olanlar G20 çatısı altında bir araya gelip dünyaya süslü sözler söylüyorlar ve Türkiye gibi bazı ülkeleri de bu şova alet etmeye kalkıyorlar. Niçin bunların samimi olmadığını söylüyoruz ve niçin bunların yaptığı işe bir şov diyoruz? Sebebi çok basit. Çünkü G20, yani geçtiğimiz günlerde Antalya'daki zirvesi yapılan organizasyonun temelleri 1944 yılında, bundan 70 sene evvel Amerika'nın New Hampshire isimli kentinde imzalanan Bretton Woods isimli bir anlaşmaya dayanmaktadır.
Bretton Woods Anlaşması küresel finansal ve ekonomik yapının ana omurgasını oluşturmuştur. Bu doğrultuda dünya siyonizminin en önemli sömürü aracı olan Amerikan doları Bretton Woods sisteminin ve dolayısıyla dünya ekonomisinin ana çekirdeğini oluşturmaya başlamıştır. Yine bu anlaşma, yani adı geçen Bretton Woods Anlaşması aynı zamanda IMF ve Dünya Bankası'nın da temelini oluşturan ana dinamiktir, ana sözleşmedir. Şimdi geliyoruz G20'ye. G20 dediğimiz organizasyon ise işte IMF'in, Dünya Bankası'nın ve insanların kanını emen Amerikan dolarının temellerini atmış olan Bretton Woods Anlaşması'nın felsefesine dahil küresel bir örgüt niteliğindedir. Yani Amerikan dolarını, IMF'i ve Dünya Bankası'nı, dünyadaki üç sömürü sac ayağını oluşturan, bunların arkasında duran güç, aynı zamanda G20 organizasyonunun temellerini atan güçtür. G20 organizasyonunun temelleri 1944'teki Bretton Woods Anlaşması ile atılmıştır. Dolayısıyla fazla söze gerek yok. G20 adlı organizasyon hakkı değil, kuvveti üstün tutan, menfaati hak sebebi sayan emperyalist zihniyet tarafından geliştirilmiş bir yapıdır. Amerikan dolarıyla, Dünya Bankası'yla, IMF'le aynı felsefeyi taşıyan bir örgüttür. Bu nedenle de açık ve net olarak ifade edebiliriz ki dünya genelindeki milyarlarca ezilenin, fakir fukaranın, garibanın derdine derman olması mümkün olmayan bir yapıdır. Mümkün olmayan bir örgüttür. G20'de asıl söz sahibi olanlar ilk kuruluşundaki 7 tane gelişmiş ülkedir. Buraya sonradan eklenen Türkiye, Suudi Arabistan, Endonezya, Hindistan gibi ülkeler örgütü kuran dış mihraklar tarafından maksatlı olarak yapıya dahil edilmiştir. Dünya kamuoyuna burası sadece bir güçlüler ve zenginler kulübü değildir imajını verebilmek için dahil edilmiştir. Bu ülkeler buraya üyedirler ama hiçbir söz hakları ve yaptırım güçleri yoktur. Nasıl ki Türkiye IMF ve Dünya Bankası'na da üye olduğu halde karar mekanizmasında bir gücü ve etkisi yoksa, nasıl ki bu ezilen ülkeler Birleşmiş Milletler'e de üye oldukları halde 192 üye ülke olmasına rağmen 5 tane güçlü ülkenin sözü Birleşmiş Milletler'de geçiyorsa, G20'de de aynı şekilde bu ülkeler bir dolgu malzemesi olarak kullanılmaktadır.
Karar mekanizmasına etkileri yoktur. Sadece konuşurlar, nutuk atarlar, sadece fikirlerini ifade ederler. Asıl kararı dünyayı yöneten, İslam alemini ve 7 milyar insanı ezen ve sömüren asıl efendiler alırlar. Yapıya sonradan dahil olan bu gelişmekte olan ülkelerin G20'ye üye olmaları dertlerine öyle yaptıkları şovlarda olduğu gibi pek de derman olmamıştır. G20 üyesi ülkelerinde Avustralya'da kişi başına düşen yıllık milli gelir 61 bin dolar, Amerika'da kişi başına düşen yıllık milli gelir 54 bin dolar seviyesindeyken bir diğer G20 üyesi ülke olan Brezilya'da yıllık kişi başına milli gelir 11 bin dolar, Türkiye'de ise yıllık milli gelir 10 bin dolar düzeyindedir. Yani örgütün güçlü ve zengin 7 tane 8 tane üyesi çekirdeğini oluşturanlar yıllık milli gelir seviyesi 50 bin 60 bin dolar seviyesinde, sonradan dolgu malzemesi olarak yapıya dahil edilen Türkiye gibi geri kalmış, az gelişmiş ülkelerin yıllık milli gelir seviyesi 10 bin dolar seviyesinde. Neye benzetiyoruz bunu? Varoşlarda yaşayan fakir gencin zengin kolejli arkadaşlarla takılmaya çalışması gibi aynı. Burada başka bir mana ifade etmiyor. Onlara özeniyor, heves ediyor. İstediğin kadar onlarla takıl. Onların gittiği kafelere, restoranlara git gel. Daha fazla paranı kaybedersin, daha fazla sıkıntıya girersin. Onlar seni kendi kulüplerine almazlar, kendilerinden bir tanesi yapmazlar. Aynen fakir gencin kolejli zengin arkadaşlar edinmeye özenmesi gibi bir durumdan ibaret. G20 dünyanın en etkin ve karar verici ülkelerinin bir araya geldiği bir forum olmasına rağmen bugüne kadar faizci kapitalist sistem, IMF, Dünya Bankası, İslam ülkelerinin her sene ödediği bu borç faizi haracıyla ilgili herhangi bir tedbir almış olması ya da ortadan kaldırması gibi bir durum asla söz konusu olmamıştır. Bu sömürü kurumlarının ortadan kaldırılması veya müsbet yönde yeniden yapılandırılması için hiçbir adım atılmamıştır. Bunlar söz konusu dahi edilmemiştir. Niçin söz konusu dahi edilmiyor? Çünkü IMF ve Dünya Bankası biraz evvel söylediğimiz gibi 44 yılında imzalanan Bretton Woods Anlaşması'na bağlı olarak çalışmaktadırlar. G20 örgütü de aynı antlaşmanın, aynı sistemin bir platformu, bir oluşumu olarak görev görmektedir.
G20 zirvelerinde sürekli olarak ekonomik konular, fakirlik, işsizlik, istihdam ve kalkınma hamleleri gibi konular göstermelik olarak gündemin ana maddeleri olarak gösterilmesine rağmen bugüne kadar geri kalmış herhangi bir ülkede gelir dağılımı adaletsizliğinin düzeltilmesi için, fakirliğin, işsizliğin ortadan kaldırılması için, gerçekten o ülkeyi kalkındıracak yatırımların yapılması için hiçbir adım atılmamıştır. Niçin böyle oluyor? Çünkü yine rahmetli Erbakan hocamızın bu CHP ne yaparsa yapsın bir sonuç elde edemez. Çünkü bunların kökü bereketsizdir dediği gibi G20 örgütünün de kökü bereketsizdir onun için. Bir vakıf çatısı altında siyasete elbette ki değinmememiz gerekir ama tam yerine geldiği zaman da lafı gediğine koymak gerekiyor işte böyle. Kökü bereketsiz, menfaati, imtiyazı, kaba kuvveti, çoğunluğu hak sebebi sayan, bütün bu dünyadaki nimetler benim ırkım için yaratılmış, diğer insanlar bu nimetlerden faydalansın diye değil, onlar benim ırkıma kölelik yapsınlar diye yaratılmış inancına sahip bir zihniyetin ana çekirdeğini oluşturduğu, felsefesini ortaya koyduğu bir örgüt ne kadar artistlik yaparsa yapsın hiçbir derdimize derman olabilmesi mümkün değil. G20 platformu adını isterse G7, isterse G20, isterse G60 yapsın, Batı'nın kendi çıkarları ve sömürü çarkları dışında hiçbir gerçeği kabullenmesi ve ona yönelik çalışma yapabilmesi mümkün değil.